Kısa Kısa Moda'dan herkese merhaba. Günlük giyimin vazgeçilmez parçası nedir diye düşündüğümüzde çoğumuzun aklına o geliyor. Jean. Denim kumaştan oluşan ceketler, pantolonlar, etekler, elbiseler o kadar yaygın ki dünyada her üç kişiden birisi denim kumaşa ait parçalardan birisini kullanıyor. Biz de Kısa Kısa Moda'da denimin derinine indik ve merak ettiğiniz her şeyi konuşuyoruz. Her ne kadar dilimize İngilizceden blue jean olarak geçmiş olsa da sözcüğün kökeni bleu de Gênes yani Genova mavisine dayanıyor. Cenovalı denizcilerin giydiği kalın kumaşlı mavi renkli pantolonlara benzediği için bu ismi almış. Jean'in dünyada günlük hayatın bir parçası haline gelmesi Amerika'da üretilmesiyle başlamış. Araştırmalara göre on altıncı yüzyılda ilk pantolon örnekleri sayılabilecek giysilerin ise Nîmes, Genova ve Denizli'de, evet yanlış duymadınız, Denizli'de üretildiği ortaya çıkmış. Bugün hepimizin giydiği blue jeanler bin sekiz yüz elli üç yılında üretilmeye başlamış.
Seri üretimine ise bin sekiz yüz yetmiş üçte San Francisco'da Levi Strauss ve ortağı Jacob Davis tarafından başlanmıştır.
bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınlar için ilk blue jean üretilmiş. bin dokuz yüz elli dört yılına geldiğimizde ise ilk fermuarlı jeanler ortaya çıkmış. Tabi tasarımlar zaman içerisinde farklılık göstermiş. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ise likralı jeanler hayatımıza girmiş. Üretildiği ilk zamanlar işçilerin daha çok tercih ettiği blue jean bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde Hollywood'da kendine yer bulmaya başlamış. Marilyn Monroe, Marlon Brando, James Dean ve Elvis Presley gibi isimlerin sık sık blue jean tercih etmeleriyle dünyada popüler hale gelmiş. Bubble'la beraber denim anlatmaya devam ediyoruz. Zaman içerisinde popüler kültürün simgesi haline gelen jean, ülkemize ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra girmiştir. Ülkemizde bilinen ismiyle kot, adını Türkiye'deki ilk üreticisi Muhteşem Kot'tan aldı. Günümüzde ise dünyada her yıl üretilen on beş milyar metre denim kumaş ve on milyar metre denim giysinin öncü üreticileri arasında Türkiye'de yer alıyor. Peki gardıropların demirbaşı jeanler arasında sizin favoriniz hangisi? Hangi modelleri daha çok seviyorsunuz? Bubble'cığım, senin tercih ettiğin bir model var mı? Hepsini çok merak ediyoruz. Yorumlarda buluşalım. Buluşalım.